Merhaba arkadaşlar, gelin dizisinin yeni bölümünde ilerler olacak. Cihan Beyaz'ın gerçek yüzü gördüklerinden sonra onunla ilgili kararını vermek zorunda kalacak. Ancak Beyaz beklemedik bir hamileliği Cihan'ı şaşırtacak ve ona olan duygularını değiştirecek. Bu durum Hançer ve Cihan'ın arasındaki ilişkiyi daha güçlendirecek. Beyazın ayrılmasıyla birlikte muhakkedlerin kötü niyetleri de açığa çıkacak. Cihan'ın annesi yaptıklarına karşı koymak için harekete geçecek ve onu cezalandıracak. Ailesini koruyacak. Öte yandan seneme için mutlu bir son gözükecek. Çünkü hayatına yeni giren bir adamla. Umut dolu bir gelecek kuracak Ancak muhakkirin Engellemeleriyle Karşılaşacak Mutluluğu korumak için Savaşmak zorunda kalacak Onu